<clears throat> Arkadaşlar <clears throat> gene ben zehirli arkadaşı seven abiniz. Bir ara video atacağım. Sebebi nedir? Dur şu kelimi bir düzelteyim, yarın tıraş olacağım. Hı. Sebebi nedir? Benim kurduğum WhatsApp grubunda da güzel bir kardeşim var. Beni böyle hani geliyor görüyor falan. Fatsalı Hüseyin. Bana demişti ki abi demişti, ben bir yerde dedi viski yapabileceğimiz bir e, şurup buldum. E, şu an demleniyorum arkadaşlar. Koku, evet, viski, tat. Oh vay. O viskideki adamlar gerçekten güzel yapmış. Beni Hüseyin toptancısına gönderdi çünkü oradan aldım. Ee, çok güzel bir aroma yapmışlar. Hani bazen söylüyorum. Ee, rakıda ilk zamanlar biz şey yapmıştık kendi rakımızı yaparken. K R K marka anason şurubu kullanmıştık. Arkadaşlar yaptım kendime şöyle bir dalga. Gördüğünüz gibi. Şöyle söyleyeyim. Hani gerçekten ya ben viski içtim dersiniz. Ben yani e, tadını çok yakın buldum. Onun akabinde şu arkadaş olduğu için ben şunlardan devam edeceğim. Ee, burada niye bu kadar çok şişe var? Mesai arkadaşlarımı da hani çıkarttım görünsün diye. Burada vodka var. Az bir şey ama vodka var. Ve masamızın büyüğü, olmazsa olmazı. Yani iki duble içmişim. Kristalize olmuş. Bakayım. Bunu o zaman ne yapalım? Biraz dışarıda dursun bu. Acımsılanmasın. Donma, şey, donma aşamasına gelmesin. Biraz bayağıdır bayağıdır e, dolapta tuttuğum için böyle bir şey olmuş. Şimdi şöyle bir şey söylemem lazım. Şuradan bir meyve atayım ağzıma. Bakayım. Şöyle bir şey gelişti. Ee, iki gündür şöyle bir trafik yaşıyorum arkadaşlar. Sizlerden sağ olun, geri dönüşler yaptınız. Bana ulaşabilenler için söylüyorum. Ee, iki tane biliyorsunuz video paylaştım ve sildim.
Bu videolar hatırı sayılı bir izlenmeye, hatırı sayılı bir izlenmeye ulaşmış izleyenler olmuş. Bana geri döndüler, dediler ki yazdılar, çizdiler. Abi dediler, evet söylediklerin gerçekten doğru. Ha şu zamanda kimisi bunu söyleyemiyor, cesaret edemiyor, dile getiremiyor diyor ama senin dediklerin doğru. Sen hani bildiğin yolda bize devam et. Gene ufak ufak şeyler anlat, konuş. Ha biz bu konudan memnunuz. Senin bu bizlere vermiş olduklarından memnunuz dediler. Poşet almamışım. Bir dakika geliyorum. Beklemeye alayım. Evet geldim. Poşet getirdim. Biliyorsunuz e, midye konusunda birazcık normal olamıyorum. Birkaç tane çakayım. Son bir şey daha kullanacağım, söyleyeceğim, bitireceğim. Zaten arkadaşlar benim evet kemik bir kadrom var. Beni seven, beni izleyen, takip eden, her söylediğimi dikkate alan. Zaten bana gelen tepkiler de onlardan. Abi biz seni biliyoruz. Sen takma kafana falan diye. Tamam takmayayım da kardeşim. Şimdi yaşadığımız bu ülkede de bazı şeyler de yanlış, doğru gitmiyorsa bunu dile getirmek suç mu? Demek ki bu ülkede suçmuş. Artık suçmuş. Ama neyse konuşmayayım. Gerçekten konuşmak istemiyorum. Çünkü konuşursam konuşurum ben. Hmm. Eskiden Hitler'in Nazi Almanyası gibi olduk. Tek adam ne derse o oluyor. Ona höt, buna zöt. Korku politikası. Eskileri biraz gidin. Eski böyle arşivleri, albümleri bir bakın.
Yedi düvele e, kafa tutmuş bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Halkın içerisinde hiç korumasız gezmiş. Bunlar hani kefenimizle biz bu yola çıktık diyen adamlar üç bin beş yüz korumayla geziyorlar. Ve korundukları da biziz ha. Biz zaten bu ülkenin vatandaşı değil miyiz? Bizden niye korkuyorlar onu anlamıyorum. Diyanet'in başındaki adam bile zırhlı arabaya biniyor. Neden korkuyorsa. Hı. Aslında burada söylenmesi gereken ne var biliyor musunuz? Çok basit olarak şunu söyleyeyim. Ee, aslında biz iki tane Mustafa'yı sevdik. Biri Muhammed Mustafa, diğeri Mustafa Kemal Atatürk. Biri Allah'a kulluk etmemizi öğretti. Diğeri kula kul olmamayı öğretti. Konu kapandı. Öyle mi? Yanlış mı? Çok konuşmayacağım bu tarz şeylerden. Sonra gene şey diyorlar. Yok ona girdin, yok buna girdin. Bir durayım ya. Lop lop lop. Hı? Aslında şöyle yapayım. Bu şimdi benim için meze oldu da. Biraya mı devam etsem? <clears throat> Bunu dediğim gibi Hüseyin'in tarifiyle tarif ettiği yerden aldığım viski aroması mı denir, viski şerbeti mi denir artık. Arkadaşlar sağlam viski kokusunu alıyorum. Tadı da alıyorum yani şimdilik. Biliyorsunuz ben size bugüne kadar farklı konuşmadım. Vallahi geliyor tadı. <laughs> Neyse şimdi viskiyle midye tava yiyen kır-, krolar görgüsüzler gibi olmayalım. <laughs> Biz bununla ilgili sloganımı da biliyorsunuz değil mi? Madem sonumuz morg, yaşasın kırmızı tuborg. Ne diyor burada? Bakayım. Neymiş o? Ha? Ha, göremedim. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir ara paylaşım olsun size. Hafta içi hafta içi. Ah. Niye ben böyleyim? Alkolü seviyorum onu da bilmiyorum ya. Neyse. Devam. Hızımızı almışken gömelim. Arkadaşlar, e, minimum otuz tane. İşte bazen şöyle takılıyor, hızımı kesiyor ya. Bir gün böyle böyle şey yapıyoruz. Güzel bir kardeşimle takılıyoruz, yarıştayız. ellişer tane var önümüzde. Sağlam yiyor da hızlı yiyor. Sonlara doğru şöyle kapak takıldı benim. Şöyle bak zarı. Ha işte. Bu. Bu oldum mu uyuz oluyorum şunlara. Kaybettim ya. İki midyeyle geçti beni arkadaş. <laughs> Yalnız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Herkesten midye yemez. Yenmez. Bildiğiniz adamdan alın. Bak fazla yediğin zaman karnını ağrıtırsa bil ki o tıraş. Ya biz elli tane altmış tane geriye geliyor yüz tane yiyoruz tek seferde.
Heh. Bu zaman biter. Diğerine devam. Hop. <clears throat> Hmm. Geçenlerde neredeydim? Hı. Fatih'te Çarşamba'daydım. Aşağıya kaptırdım, Balat'a ineceğim. Ulan baktım yolda böyle elinde telsizli, kulaklıklı, böyle mikrofon tutanlar, ışık tutanlar falan. Televizyonda bir dizi var. Baktım o dizinin çekildiği yere denk gelmişim. <laughs> İstanbul Balat'ta çekiyorlar. Böyle hani Senin Kaderin Doğduğun Ev diye bir dizi var ya. İstanbul'un her yeri ayrı bir tarih arkadaşlar. Her yeri. Viski kiti aldım dedim de şunu söylemeyi unuttum. iki yüz elli C C'lik e, bir şişede satılıyor arkadaşlar. kırk beş lira. K R K'nın, tekrardan söyleyeyim. Bulabilen olursa İstanbul'da Tahtakale'de bunların toptancı satış yeri var. Bu kadar. Vay be. Bu da bitti. Ne yapacağız? <laughs> Oh.
Bu da bitti. Evet. Hani bazıları arkadaşlar bir yudum alır, iki tane takar, midye atar ağzına. Ya da iki yudum daha, üç tane falan. Ben öyle kontrollü yiyemiyorum midyeyi. Midye bittikten sonra ben mutlu oluyorum. Ondan sonra önüme bakıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir kit elde etmiştim. Viskimi yaptım. Bunlar da diğer mesai arkadaşlarım. Ee, bana silmiş olduğum videolarda da bahsettiğim konularda ne kadar haklı olduğumu, ne kadar doğru konuştuğumu söyleyen arkadaşlar vardı. Yolumdan sapma abi. Kaptan biz senin doğru söylediğini biliyoruz dediler. Sahip çıktılar. Beni onore ettiler. Beni teşvik ettiler. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler sayesinde zaten şu an bu kanal buralara kadar geldi. Sizlerin bana olan ilgisi, alakası olduğu müddetçe de ben e, elimden geldiğince ya da karaciğer yettiğince <laughs> buna devam. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz. Kaptan hepinizi seviyor. Kendinize iyi bakın.